Ee, İsa KURT. Valla alışveriş oluyor da şu anda meyve yüksek olduğu için millet fazla yanaşamıyor. Şu anda bir kilo en düşük meyve elli liradan aşağı değildir. Muz nasıl diyelim? Muz altmış lira. Çoğu yerde de yetmiş altmış o civarlar yüksek. Şeftali sezonu kapandığı için altmış lira, elli lira arası. Ondan sonra armut altmış elli arası. Yani meyve bu sene gerçekten çok yüksek. Alışveriş oluyor da millet yani nasıl? Yani ihtiyacı beş kiloysa adam iki kilo alıyor. İhtiyacına göre. Ya nereden? Mersin tarafından, Adana tarafından, o taraflardan geliyor.
Görmüşsem İslam röportaj
Şimdi Urfa'da muz ekilmiyor, şeftali ekilmiyor, armut ekilmiyor. Urfa'da nedir? Balcan ise biber salatalık ekiliyor. Bundan başka bir şey yok. Yani meyvenin yüzde sekseni dışarıdan Adana, Mersin, Tarsus tarafından geliyor. Fiyatlar nasıl olur? Ya düşüşünü bekliyoruz.
Hele sen de konuş hele.
Ama düşeceğini de zannetmiyorum yani. Bu fiyatlar her gün arttıkça artıyor. Cuma günü diyelim şeftali kırk liraydı, bugün elli lira. Arasında on lira fark var. Yani her şey yükselişte. Bugün kısacası cumartesi günü domates sekiz lirayken şu, bugün aldı yirmi lira. Arasındaki fark on iki lira olur mu bir günde? Arasında sadece bir gün var.